Herkese merhaba arkadaşlar. otuz bir Mart Çarşamba yine bir Bursa programıyla bir aradayız. Arkadaşlar bugün Bursa'da e, altı koşuluk bir program var. Altılı Ganyan'ın birinci ya birinci koşuyla birlikte saat üçte handikap on beş bir mücadele start verecek. Ben yine programda iyi koşmasını beklediğim safkanlardan yine bahsedeceğim. E, yine iyi koşmasını beklediğim safkanları ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz iyi koşmasını beklediğiniz safkanlara da ekleyerek e, o güzel bir oyun kurgu yapma noktasında Bursa programı için değerlendirelim. Arkadaşlar Altılı Ganyan'ın birinci ya birinci koşudan itibaren saat üçte handikap on beş bin iki yüz metre kumda on dört safkanın bir araya geleceği bir mücadele var ki iki numaralı Dilim Yandı. Ee, üstünde Kaancan Gökçe var. Ofil Vilk temsilcisi. Normalde bu gruplarda her, her zaman düşünülmesi gereken safkandır. Öncelikle iki numaralı Dilim Yandı. E, rakibi noktasında üç numaralı Büyük Acıba yine güzel bir ekürü avantajı var. üç numaralı Büyük Acıba'nın yine her zaman burada rakibi noktasında olabilecek bir safkandır. Yine ekürü avantajlı üç numaralı e, Büyük Acıba. Daha sonra dört numaralı Wind Power bir Bosporus temsilcisi Mahmut Turan'la yine son e, yarışını ölçü almıyorum bu safkanın. Daha ağır gruplarda bile koşabilen bir e, safkandır. Yine dört numaralı Wind Power'ı da burada ihmal etmeyelim ve son olarak beş numaralı My Little Knight bence burası için yeterli olacaktır ama e, baktığımız zaman burada çok dengeli bir yarış var arkadaşlar. Yine burada aslında hangi safkan gelirse gelsin benim için sürpriz olmayacaktır. Yine geniş oynayacak arkadaşlar. E, daha sonra yedi numaralı Bekri ve on bir numaralı Ali Jay'ı da burada yine imkan dahilinde ekleyebilirler. E, yine burada tuttuğunuz safkanlar varsa onları da değerlendirebilirsiniz. Geldik ikinci koşuya, saat üçte handikap on dört dişilere has bir yarış olacak. bin iki yüz metre kumda on dört safkanın bir araya geleceği bir mücadele var ki bir numaralı Haspınar'ı bir Balıkan temsilcisi her an için bu grupta söz sahibi olabilecek bir safkandır ki öncelikle düşünülmesi gereken bir safkandır. Yine baktığımız zaman çok dengeli bir koşu var. Zaten burada bir numaralı Haspınar'ı e, öncelikle e, düşünülmesi gereken safkandır ki bu safkan gelmezse zaten burası karışır arkadaşlar ki yine rakibi noktasında dört numaralı Karaçulha, yine son yarışını ölçü almıyorum bu safkanın, bir Karayağız temsilcisi yine Onur Atmaca'yla her an için burada e, iyi koşmasını e, beklenebilir dört numaralı Karaçulha'dan. Yine iki numaralı Aslı Şahane, daha sonra beş numaralı Kıryeleli ve son olarak on bir numaralı Alfugara'da yine burada yine iyi koşmasını beklediğim safkanlardır. Yine sürpriz noktasında da on üç numaralı Hürgobak gibi safkanları da burada değerlendirebilirsiniz. Yine burada tuttuğunuz safkanlar varsa imkan dahilinde onları da değerlendirebilirsiniz. Geldik Altılı Ganyan'ın üçüncü yana şartlı beş bir yarış var. bin üç yüz metre kumda sekiz safkanın bir araya geleceği bir mücadele var ki daha ağır gruplarda başarılı olabilmiş bir safkan var. O da iki numaralı Topuklu Efem. Yine bu safkanın çalışmaları, galop ve sprintleri çok iyiydi. Yine yaptığı son derece burası için aslında burayı geçmesi için yeterlidir. Yine Mustafa Çiçek var. Mustafa Çiçek idaresinde de iyi koşu iki numaralı Topuklu Efem.
Ben yine bu safkanın son e, form durumuna güvenmediğim için bir numara Barlık Efe'den de yine burada iyi bir koşu bekliyorum. Yine bir turbo temsilcisi. Yine bir numara Barlık Efe'den çok iyi bir koşu gelir. E, yine de bu safkanı burada ihmal etmeyelim. Bence bu iki safkan burası için yeterli olacaktır ama yine sizin tuttuğunuz safkanlar varsa imkan dahilinde onları da ekleyebilirsiniz. Yani özellikle iki numaralı Topuklu F M'den iyi bir koşu gelmesi lazım. Rakibi noktasında bir numaralı Barlık Efe bence burası için yeterlidir. Geldik dördüncü koşuya. Kısa vade altı bir yarış var. bin dokuz yüz metre kumda beş safkanın bir araya geleceği mücadele. üç numaralı İzmir Çocuğu bir Yanuksa temsilcisi, üstünde yine Mustafa Çiçek var. Aslında bu daha ağır gruplarda bile başarılı olabilmiş bir safkan ki bence burada özellikle düşünülmesi gereken safkandır. üç numaralı İzmir Çocuğu, çok dikkat edelim bu safkana. Rakibi noktasında beş numaralı Tivatlı, yine son ikinciliği güzeldi bu safkanın, üstünde Tokaçoğlu var. Kadir Tokaçoğlu'yla iyi bir koşu gelebilir. Aslında bu iki safkan burası için yeterlidir ama yine daha sonra yerimiz varsa yine bir, bir numaralı Bayartu da burada imkan dahilinde değerlendirebilir. Yani dediğim gibi üç numaralı İzmir Çocuğundan iyi bir koşu beklesem de rakibi noktasında beş numaralı Tivatlı ve yerimiz varsa bir numaralı Bayartu bence burası için yeterli olacaktır. Geldik Altılı Ganyan'ın tabela yana satış bir koşusu var. bin sekiz yüz metre kumda on safkanın bir araya geleceği bir mücadele var. Burada kaçak bir safkan var. O da bir numaralı Balyeci Salih. Her an için safkan beyaz bayrak ayna yarışı yapabilir. Burada üstünde Caner Tepe var. Bir Perfecto temsilcisi aslında baktığımız zaman grupta uygun aslında bu safkana ki bu safkan daha ağır gruplarda başarılı olabilecek bir safkan ki olabilmiş de bir safkan. Yine özellikle düşünelim bir numaralı Balyeci Salih. Rakibi noktasında yine son iki üçüncülüğü ve ikinciliği çok iyi olan dört numaralı Efaristo burada düşünülebilir. Yine Daijin temsilcisi. Rakibi noktasında yine beş numaralı Trojan File yine dördüncülüğü e, bu safkan kımıldamıştı ki bu safkan yine e, son yaptığı derece çok iyiydi. Yine dikkatimi çekti. Daha sonra dokuz numaralı Leon Flek'ten yine burada çok iyi bir koşu bekliyorum arkadaşlar. Yine bu safkanları da burada imkan dahilinde değerlendirelim. Yani özellikle bir numaralı Balyeci Salih'ten iyi bir koşu beklesem de rakibi noktasına dört numaralı Efaristo ve dokuz numaralı Leon Flek bence burası için yeterli olacaktır ama yine çok geniş oynayacak arkadaşlar beş numaralı Trojan Flek'i de yine burada imkan dahilinde değerlendirebilirler. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına, handikap on altı bir mücadele var. iki bin metre kumda on yedi safkanın bir araya geleceği bir mücadele var ki burada dokuz numaralı Yalçın, aslında safkanın biraz yaşı ilerledi ama daha ağır gruplarda kısa vade yarışlarda görebileceğimiz bir safkan. Yine son yarış çok güzeldi bu safkanın. Şöyle baktığım zaman rakibi bulamadım dokuz numaralı Yalçın'a. Zaten bu safkanı da kuponuma yalnız bırakacağım arkadaşlar. O da günün son ayağında dokuz numaralı yalnız bırakılabilir safkan dokuz numaralı Yalçın olarak düşünüyorum arkadaşlar. Yine burada tuttuğunuz safkanlar varsa yine imkan dahilinde onları da ekleye ya da düşünülmesi gereken safkanlar varsa onları da burada düşünebilirsiniz ama dediğim gibi bence dokuz numaralı Yalçın burası için yeterli olacaktır.
Arkadaşlar, Bursa yorumlarım bu kadar. E, lütfen kanalıma abone olun. Bildirimlerinizi de açın. Çünkü bir sonraki bildirimlerden yararlanabilmeniz için, videolarımdan yararlanabilmeniz için bildirimlerinizi açmanız şarttır. Yine bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.